Arkadaşlar, seradan aldığım Zamia bitkisinin saksı değişimini yapacağım. Ama önceden bir deneme yaptım, bakın arkadaşlar, taş gibi çıkaramıyorum. Sanırım ben bu saksıyı keseceğim. Bitkiye de zarar vermek istemiyorum. Yumrulu bir bitki, kökleri taş olmuş. Bakın hiç su da yok toprağında. Umarım yaprağına bir zarar vermem. İlk defa saksıyı bıçakla kestim arkadaşlar. Bakın maşallah. Bakar mısınız? Sıkışmış kökleri. Bakın yumrularına. Bu yumrulu bir bitki. Bu da ne demek oluyor? Beni çok sulamayın. Yoksa ölürüm diyor arkadaşlar. Yumrulu bitkiler hiçbir zaman aşırı derecede fazla sulanmaz. Diyelim ki susuz kaldı. Bakın böyle. Şu an susuz toprağı. En az bir ay sulamasanız da bu bitkiye hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Çünkü bu yumrularının içinde su barındırıyor. Zarar vermeden biraz temizleyeyim. Toprağı da kalitesiz. Bakın bayağı da büyük bir bitki maşallah. Bakın yumrulara bakın. Görüyor musunuz? Koca koca yumrular. Şurayı biraz açacağım arkadaşlar. Çünkü köklerine zarar verirsem bitkimi kaybedebilirim.
Şöyle birazcık açıyorum uçlarını. Yeni toprağına adapte olsun diye. Sarmal gibi dolanmışlar bakın arkadaşlar. Spagetti makarna gibi. <laughs> Ama acayip sıkışmışlar. Bakın hep yumru. Yumrulara bakın, patates gibi. Hiç toprak hemen kalmamış. Çok az bir, sanırım bu Hindistan torfu, ona dikmişler. Bakın arkadaşlar, hafif açtım köklerini. Fazla da oynama yapmak istemiyorum. Çünkü korkuyorum bitkimi kaybetmeyi. Bakın bu saksıyı da seradan aldım. Çok hoşuma gitti. Bu tabağı ister çıkıyor, ister böyle de kendine sabit biçimde çıkartabilirsiniz. Drenaj delikleri de gayet büyük. Şimdi yeni hazırladığım sukulent kaktüs toprağı hazırlanıyor arkadaşlar bu bitkiye. Her zaman olduğu gibi orman toprağı, çam toprağı, torf, perlit ve ponza. Biraz dibine toprak koydum. Bakın şöyle ortaladım. Bu bitki biraz da kaktüse benziyor arkadaşlar. Aşırı suyu sevmiyor. Ha bir de bu fazla güneşi istemeyen bir bitki arkadaşlar. Zahmetsiz bir bitki. Şimdi ben bunu konumunu da göstereceğim size. Biraz bakımını da anlatacağım. Dikimini gerçekleştirdikten sonra.
Ben bu bitkime ve diğer salon bitkilerime yeşil yapraklı gübre aldım. Onu suya karıştırıyorum. Onu vereceğim. Ziraatçıdan almıştım. Ziraat uzmanı bir bayandan. Salon bitkilerime de veriyorum bu besini. Toz şeklinde 5 litre suya bir tatlı kaşığı koyup çalkalayıp saksımın şu kenarlarından gübreyi veriyorum. Evet arkadaşlar, bakın saksımda toz olmuştu toprak. Onu da sildim. Bence bu bitkiyle, bu zeze bitkisiyle saksı çok güzel uyum sağladı. Tabii ben bunun yapraklarını da sileceğim arkadaşlar. Biraz lekelenmiş. Seralarda hortumla sulandığı için bir de ilaçlama yapıyorlar. Onlar da yapraklarda böyle bakın leke oluyor. Sildikten sonra daha parlak olacak eminim. Şimdi arkadaşlar bunun konumunu da size göstereceğim. Biraz da bakımını anlatayım. Bakın şu köşeme alacağım. Kauçuklarımın yanına. Şurada çünkü boş alanım var. Şöyle. Bakın güzel kızıma. Bence çok yakıştı buraya. Diğer saksıya da daha güzel uyum sağladı. Zaten şu köşemde yer yok arkadaşlar. Yer kalmadı. Tabii kalmadı diyoruz, yine alıyoruz. Güzel kızlarımı. Kuşum da bu arada eşlik ediyor bana. Yine alırsın anne diyor bana. <laughs> Bakın destek çubukları da aldım arkadaşlar. Bakayım ölçülerini unuttum.
Şöyle bakayım hemen. Bu 120 santim. Bayağı uzun. Şu aglaonemum bitkimin çubuğu kısa geliyordu arkadaşlar. Bakın bayağı bir metreden daha uzun. Onun için aldım. 18 TL'ye aldım. 120 santim olanı. Bir de 90 santim aldım. Böyle bitki destek çubuğu. Diğerlerinde de var bakın. Şöyle göstereyim. Hem yeşil daha şık ve dekoratif duruyor. Hem de paslanmıyor, küflenmiyor arkadaşlar. Bunu da şu bakın kısa geliyor bakın. Şöyle o uzunu şey yaptıktan sonra böyle toprağa gömdükten sonra şu kenarlardan da yeşil iple çubuğa bağlayacağım kızımı. Çünkü yamuluyor ve yamulduğu zaman da yamuk yumuk büyüyor. Şöyle alayım şu destek çubuklarını ve size şu güzel kızımı. Arkadaşlar bunun benim biliyorsunuz her zaman diyorum kuzey cephe salonum. Böyle camın önüne koydum. Bol ışık seviyor. Öyle güneş ışığına fazla ihtiyaç duymuyor. Salonu güneyde olanlar da camdan uzak bir yere konumlandırırlarsa daha sağlıklı olur. Kök yapısında gördünüz. Patates gibi yumrulu köklere sahip. Onun için toprağı kurumadıkça asla sulamayın arkadaşlar. Kök çürümesi yapıyor ve kök çürümesi yaptıktan sonra kesinlikle bu bitkiyi kurtaramıyorsunuz. Biraz önce dediğim gibi ben buna sıvı bitki besini vereceğim. Kendim toz şeklinde sıvı suyla sulandırdıktan sonra bu çiçeklerime veriyorum. Bununla da vereceğim. Bunun çoğaltması da arkadaşlar, şuradan mesela kestiniz. Birkaç yaprağını aldıktan sonra suda 10-15 gün kökleniyor. Öyle çoğaltabiliyorsunuz. Yaprağından da çoğalıyor arkadaşlar. Sağlıklı bir biçimde mesela şu büyük yapraklardan birini en alttan zedelemeden hem bitkinin kökünü hem de yaprağı, onu da öyle sulandırırsanız öyle de çoğalıyor arkadaşlar bu bitki. Çok seviyorum bunu. Çok istiyordum. Çok şükür bu da nasip oldu. Şimdi diğer istediğim bitkilere inşallah. Birkaç tane kalatya türü almak istiyorum. Bu Madagaskar Yasemin'imi de camın önüne güneş alan yere koyacağım. Çünkü burada güneş değmiyor arkadaşlar.
Bakın güzel kızıma. Bu Çin herdem yeşili de bakın yaprağını açmaya başladı çok şükür. Bunun yapraklarını, arka altını, üstünü tertemiz sildim arkadaşlar. Arap sabunuyla. Kaynamış dinlenmiş suyu ve Arap sabunuyla sildim. Zeze bitkisini de öyle sileceğim. Sonra da normal böcek ilacıyla ilaçlayacağım. Haftada en az 3 kere böceklendiği zaman ilaçlama yapıyorum. Ve böylece sineklerden, böceklerden kurtuluyorum arkadaşlar. Sizi çok sıkmayayım. Tekrar güzel kızımla, bakın destek çubuğu da burada kaldı. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Hepiniz ne istiyorsanız hayırlısıyla en kısa zamanda olsun inşallah. Benim de oluyor tek tek, yavaş yavaş arkadaşlar. Çok şükür Rabbime. Bakın güzel kızıma. Maşallah. Eşim de sağ olsun, ona da teşekkür ederim buradan da. Çünkü o da videolarımı izliyor. Beni kırmıyor. Hem maddi hem manevi olarak destek oluyor. Ve beni kırmıyor, pahalı da demiyor. Alıyor çiçekleri sağ olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.